Adam kadına uçma hissini yaşatmak için asmayı tüm vücuduna doladı. Kadının havada çığlık atmasını izleyen George inanılmaz derecede heyecanlandı. Ancak kadın artık tutunamıyordu. Kadın kendini toparlayamadan George tekrar kaslarını göstermeye başladı. Ursula George'un dünyasına girdiğinden beri onu bir an bile göremezse gerçekten mutsuz oluyordu. Şempanze George'a aşkın acılarını çektiğini söyledi. Kadının George'a aşık olmasını sağlamak için şempanze ona sevgisini nasıl ifade edeceğini bizzat öğretmeye karar verdi. Kısa süre sonra George, Ursula'yı sık ormanın derinliklerindeki küçük bir derenin kenarına davet etti. Ursula, George'a bugünlerin hayatının en mutlu zamanı olduğunu neşeyle söyledi. Atmosfer yavaş yavaş oldukça samimi bir hal aldı. Tam o sırada şempanzenin öğrettiği kur yapma hareketlerini hatırladı ve yanaklarını şişirip dudaklarını büzüştürmeye başladı. Ursula, George'un tuhaf davranışları karşısında aniden tamamen şaşkına döndü. George ise hareketlerinin yeterince abartılı olmadığını düşündü. Tuhaf hareketlerinin Ursula'nın dikkatini çektiğini görünce şempanzeyi taklit ederek göğsünü yumruklamaya ve ayaklarını yere vurmaya başladı. Ancak şempanzenin öğrettiği bu kur yapma hareketleri yalnızca dişi şempanzeler üzerinde etkiliydi. Ursula bunu görünce George'un tuhaf davrandığını düşündü ve o kadar korktu ki bir bahane uydurup aceleyle ayrıldı.